Merhaba gençler. Paragraf çözümüne parça parça devam etmek istiyorum. Bunun sebebi zihninizin fazla yorulmadan bölüm bölüm anlamanızı istiyorum. Evet, yine Arı Yayınlarından düzey belirleme sınavının sorularını başlıyoruz. 11. sorudayız. Açıklama yaparak gidiyorum. Evet, sorumuz bu parçada yazar çarpık kentleşmenin oluşmasını 3 bölüm verilmiş. Önce hızlı bir şekilde yargılara bakalım. Nüfusun hızlı artması, nüfusu yetersiz kentlerin büyükşehir statüsüne geçirilmesi, konut yetersizliğini karşılamak için yapılan projelerin plansızlığı. Önce bu üç konuya hafızamızı alıyoruz. Ondan sonra paragrafı okumaya çalışıyoruz. Evet, paragrafta neler anlatılmakta? Çarpık kentleşme özellikle ülkemizde başta İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirler olmak üzere birçok şehri yakından ilgilendiren bir konudur. Yaşanan nüfus artışının etkisiyle plansız ve denetimsiz, gelişigüzel, altyapısız, mimarisiz büyüyen kentler ülke içinde bir takım sorunları beraberinde getirir. Çarpık kentleşmeyi bazı sebepler tetiklemekte. Çarpık kentleşme sebeplerinin başında hızlı artan nüfus. Evet arkadaşlar, dikkat ediyoruz buraya. Hızlı artan nüfusa karşı konut yetersizliği kentleşmeyi olumsuz etkilemektedir. Çoğalan konut ya da barınma talebi karşılık bir düzen olmaksızın hayata geçirilen projelerde farklı bir açıdan çarpık kentleşmeyi doğurmaktadır. Evet, önce buraya göz atmıştık. Nüfusun hızlı artması bağlamamaktadır. Evet, soruya dikkat ediyoruz. Nedenlerinden hangilerini bağlamamaktadır? Nüfusun hızlı artması vardı. Nüfusu yetersiz kentlerin büyük şehir statüsüne geçirilmesi, böyle bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. Konut yetersizliğini karşılamak için yapılan projelerin plansızlığı, evet bu konu geçiyor ama ikinci bölümdeki yani B'de böyle bir konu burada geçmiyor. Çünkü önce buraya dikkat ediyoruz. Nokta atışımız burada arkadaşlar. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda önce buraya göz atıp daha sonra paragrafı okuyalım. Evet, 12. sorumuz. Sorun bizden ne istiyor? Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Şöyle bir göz atıyoruz. Ancak felsefe nedir? Bu soruya verilen yanıtlar farklı bakış açısı. Üçüncü bölümü bulmaya çalışıyoruz. Günümüzde felsefe, felsefeci. Bu durumda felsefenin ne olduğu? Evet. Üçüncü bölüm dediğimizde bir anlamlı bütün oluşturmamız gerekiyor. Ancak felsefe nedir sorusu kolayca kanıtlanabilecek bir soru değildir diyoruz. A seçeneğini işaretliyoruz.
Evet, kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Sorular tam gözükmeli. Biraz uzunca. Evet, 13. sorumuzda bir diyalog var. Boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi sırayla getirilmesi gerekiyor? Bir diyalog, uzman ve vatandaş konuşması var. Uzman diyor ki kamu hizmetlerini vatandaşlara, işletmelere, kamu kurumlarına bilgi ve iletişim teknolojileriyle etkin ve verimli bir şekilde sunma gayesi taşımaktadır. Amacı taşımaktadır. Bakıyoruz, ikincisinde de vatandaş soruyor, uzman cevap veriyor. Elektronik ortamda sunulan kamu hizmetlerine tek bir adla adresi veriyor. Üzerinde erişme imkanı sunmaktadır. Yani E-Devlet'ten bahsediyor. Demek ki E-Devlet kapısının amacı nedir? Çünkü burada gaye diyor, amaç demek. D'yi işaretliyoruz. İkinci soru, E-Devlet kapısının getirdiği kolaylıklar neler? Cevap burada var. Yani soru cevap tarzında diyalog var. Daha sonra diğer sorulara geçeceğiz arkadaşlar.